Eskişehir'in sokaklarında, caddelerinde, yollarında, direksiyonun başında biz varız, koltuktaysa gerçek hikayeler. Hazırsanız NABIZ Taksi yeni bölümüyle başlıyor.
Efendim hoş geldiniz. Nabız taksidesiniz. Buyurunuz. Araçta kameralar var. Onu bilgisini vermiş olayım sizlere. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sağ ol.
Nereye gitti yolculuk?
Evet. Şeye.
Ümit Hastanesi'ne.
Ümit Hastanesi, Batıkent.
Evet.
Batıkent.
Tamam. Ben hemen taksimizden size bahsedeyim. Eskişehir Nabız, Eskişehir'in bir haber platformu. Orada yaptığımız bir format var, bir program, televizyon programı gibi düşünebilirsiniz. İsmi Nabız Taksi. Kendi adımızı verdiğimiz. Haftanın belli günleri sokağa çıkarak insanlarla hem sohbet ediyor hem de e, diledikleri yere kadar ücretsiz şekilde götürüyoruz. Formatımız bu. Tek yaptığımız bilgi vermek hem de izninizi almak üzere söylüyorum. Aracımızda iki tane kamera var. Bunlarla yolculuğumuzu kaydedip paylaşıyoruz. Geçmiş olsun inşallah bir şey yoktur hastane dediğiniz için söylüyorum.
İnşallah, inşallah.
Kontrol falan mı?
Hastamız var.
Hastamız var, yaşlı da. Onu ziyarete gidiyoruz.
Ne güzel geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Yalnız bu çok iyi bir şey yapmışsınız.
Hı hı.
Ee, halka hizmet, hakka hizmet derler.
Evet.
Güzel bir şeyiniz sizin. İnşallah başarılı olursunuz.
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Nasıl Eskişehirli misiniz bu arada onu soralım.
Evet.
Hı hı.
Nasıl buluyorsunuz Eskişehir'i genel olarak?
Doğma büyüme.
Eskişehir güzel yer. Yaşanacak yer.
Hı hı.
Eskişehir'in bir tek kusuru varsa trafik.
Ne yazık ki evet.
Trafik sorunu çözemediler.
Şimdi görmüşsünüzdür muhakkak. Ee, bir bisiklet yolu yapımı başladı.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzel olur. Bisiklet yolu güzel olur.
Hı hı.
En azından bu şehir trafiğine biraz rahatlatır ama nereye kadar? Şurada mesela ki iki sene sonra, üç sene sonra trafik tıkanacak. Bu trafiğe bir çözüm bulmaları lazım. Yani şu anda görüyorsunuz bugün pazar tatil.
Evet. Çözülebilir mi sizce bu trafik sorunu peki?
Zannetmem ya.
Çözülür.
Nasıl çözülecek?
Çözülür. Çözülür de bazı kişilerin canı yanar.
Ne yapılması lazım? Siz belediye başkanı olsanız yarın itibariyle ne yaparsınız trafiği çözmek için amca?
Caddeleri genişletirim. Sokakları genişletirim. Bu mesela Sakarya Caddesi'ndeki bu havzaya diyelim artık.
Hı hı.
Arabalar şey diyor, e, park ediyor. Bu parkları kaldırırım. Giderim başka yere bir park yaptırırım.
Hı hı.
Bir sıra burada var, bir sıra solunda var. E, otobüsler gelip geçecek geçemiyor. Öbür arabalar gelip geçecek geçemiyor. Bunları bir çözüm bulması lazım yani.
İsminiz neydi amca?
İbrahim.
İbrahim amca çok iddialı ve girişken. Siz siz nasıl buluyorsunuz yaklaşımını?
Evet.
Evde de sorunları çözer mi böyle hemen?
Vallahi
Ortak çözüm buluyoruz.
biz ortak çözüm buluruz.
Hı hı.
Sizin hedefiniz ne şimdi? Ben onu anlamadım.
Alo.
Şimdi biz bu programla
NABIZ taksi olarak.
İyi Mesut, siz ne yaparsınız?
NABIZ Taksi ile aslında vatandaşlarla e, gündemde ne var, vatandaşın gündeminde ne var?
Hastaneye gidiyoruz, arabadayız da.
Bunları konuşmak. İnsanlar gerçek gündemi öğrensinler.
Ya, Devinin halası hastalanıyor. Şeyde.
Çünkü gazetecilere olan güven de her geçen gün azalıyor.
Amin. Ziyaret.
Ama vatandaş e, her şeyin en doğrusunu söyler diye planlıyoruz.
Vallahi bilmiyorum ki. Bakalım konuşuruz.
Böyle bir herkesin seveceği, sohbet edilen samimi bir program ortaya çıkarmak ve Eskişehir'in sorunlarını bizzat vatandaştan dinlemek amacıyla yaptığımız bir program NABIZ Taksi.
Hı.
Tamam.
Bu süreçte de hem vatandaşları ücretsiz şekilde ulaştırıyoruz gitmek istedikleri yerlere hem de sohbet etmiş oluyoruz.
Tamam görüşürüz Mesut. Ben ararım ben sana. Şimdi eşim. Hayır.
Yakınınızın ciddi bir şey yoktur inşallah. Geçmiş olsuna gidiyorsunuz.
Halam oluyor da şey ağırlar ağırlar
Eşimin halası oluyor. Yaşlı.
Hmm.
kanser hastası.
Allah şifasını versin. Kanser hastası.
Allah şifalar versin tüm hastalara.
Amin sağ ol.
Siz emekli misiniz İbrahim amca?
Evet.
Nereden?
Halk tabiriyle ormancı.
Orman Bölge Müdürlüğü'nden.
Evet.
Ne güzel, ne güzel.
Eskişehir Bölge Müdürlüğü'nde emekliyim.
Hı hı. Bu hafta itibariyle Eskişehir'de e, ormanlara girişlerde yasaklandı. Bunu da hatırlatmış olalım kaçırmış olan vatandaşlar için.
Evet. Evet, onu biliyoruz.
Nasıldı ormancılık?
Ormancılık çok zevkliydi.
Hı hı.
Yalnız eee, şöyle zevkli, cahil köylüyle uğraşıyordun. Çok tehlikeli. Zevkli olduğu yerde de çok tehlikeli.
Hı hı. Eskişehir'de nasıl orman durumu? Siz bu işe yıllarınızı vermiş birisiniz.
Eskişehir'de güzel. Ormancılık Eskişehir'de güzel. Türkmen dağları var.
Hı hı.
Sümliken ormanları var.
Hı hı.
Çok güzel ormanlar var Sümliken'de.
Hı hı. Zaman zaman burada da yakın zamanda e, yangın olayları yaşadık. Seyit Gazi tarafında oldu en son.
Evet, evet.
Sizin yani hepimiz üzülüyoruz ama sizin herhalde ciğeriniz yanıyordur bu haberlerde.
Efendim?
Sizin ciğeriniz yanıyordur yangın haberlerinde.
Aynen, aynen. Bir tek orman yanmıyor ki, çam yanmıyor ki, içinde canlı varlıklar var. Bütün yanıyor. Ben eee Aslanapa, Kütahya Aslanapa'da görev yaptım.
Hı hı.
Orada orman yangınını şahit oldum.
Hı hı.
Oturdum hüngür hüngür ağladım. O yanan hayvanlar. O yanan hayvanlar çam haricinde.
Çok yazık.
Sen ne diyorsun ya?
Peki e, emekli bir ormancı olarak soruyorum. Unutamadığınız bir anınız var mı mesleğinizle?
Çok anım var.
Nedir en aklınızda kalanı?
Çok anım var.
Bize bir tane anlatın.
Yani anlatmaya kalksam şimdi zaman yetmez.
Ben yavaş giderim. Bir tanesini anlatın.
<laughs> Çok anılarım var. Çok.
Şöyle sorayım o zaman. Yeniden dünyaya gelseniz yine ormancı mı olurdunuz?
Olurum.
Doğanın içinde olmak çalışırken demek ki sev- sevmeyen biri yapamaz herhalde değil mi?
Tabii, tabii. Yok canım.
Yenge hanım ev hanım herhalde.
Evet.
Evet.
Siz de buralısınız.
Buralıyım.
Evet, o da buralı.
Nerelisiniz?
Eskişehirliyim.
Ben Alpı Bozan, bilir misin bilmem.
Yani bilirim.
Esas memleketim orası.
Eskişehir'de nerede oturuyorsunuz?
Şeyde, e, Esentepe'de.
Esentepe'de.
Hacı Kadir Camisi var.
Evet biliyorum.
Onun tam dibindeyiz. Oradayız.
Nasıl Esentepe'de mahalle olarak sorunlar, durumlar?
Mahalle olarak sevmedim. Biz oraya yeni taşındık.
Evet.
Daha önce Kumlubel'deydik. Ben orayı mahalle olarak sevmedim.
Ne gibi sorunları var mahallenin mesela?
Mahalle bakımsız taşra.
Esentepe'yi bakımsız buldunuz.
Tabii taşra. Hiç doğru dürüst hizmet yok.
Eskişehir'le ilgili genelde şöyle bir siz hizmet yok dediniz diye soruyorum. Şöyle bir eleştiri oluyor. Ee, merkez çok güzel ama kenar mahallelerde bakımsızlık var diyor. Bu, bu doğru mu diyecektim.
Aynen öyle. Aynen. Doğru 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 aynen öyle. Kenar mahalleler bakımsız.
Hı hı. Şimdi bizim programlarımızı Eskişehir'de belediye yetkilileri de izliyorlar. Onlara isterseniz bir mesaj verin.
Vallahi ben e, Ahmet Ataş'la çok iyiydi aram.
Hı hı.
Şurada 3-5 senedir görüşmüyoruz. Yılmaz Hoca'yla, Ahmet Ataş'la, Kazım Kurt'la bunlarla biz diyalogumuz çok iyiydi.
Evet.
Şurada 200 senedir artık siyaseti de bıraktım.
Eskişehir Spor'dan konuşalım. Siyasete girmeyelim.
O Eskişehirspor'un hastasıyım.
Takip ediyor musunuz?
Ben çocukken kuruldu 65'te.
Siz ge- Hı hı.
Müthiş hastasıyım ben.
Siz eski zamanlarını da gördüğünüz için söylüyorum. Düzlüğe çıkacak mı takım?
Çıkar.
Çok borç var deniyor.
Yok. Çıkar. Yalnız yönetici yönetici olacak.
Hı hı.
Başkanlar yönetim kurulu yön sağlam olacak.
Hı hı. İşleri zor ama e, arkalarında da koskoca bir şehir var.
Şehir var ama yardım etmiyorlar.
<laughs> Doğru, doğru.
Şehir var ama bugün iş adamlarımız birer milyon para verse kaç yüz milyon para yapar. Ona yapmıyorlar.
Çok memnun olduk. Eskişehir Nabız dersiniz.
Evet.
Bizi de takip edebilirsiniz.
Ben de memnun oldum.
Sağ olun, eksik olmayın.
Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı işler.
Acil şifalar. Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Bu keyifli yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Direksiyon başında muhabbetin, sokakta samimiyetin izini bir bölüm daha sürmüş olduk. Eskişehir'in nabzını birlikte tuttuk ve bir bölümün daha sonuna geldik. NABIZ Taksi projesine destekleri için Eskişehir Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne, Eskişehir Şoförler Odası Yönetimine, taksici esnafı Demir Burak Bağışlar'a ve Cici Taksi emekçilerine, kuaför Ekrem Kaçar'a ve Deniz Oto'ya yürekten teşekkür ediyoruz. Yeni hikayelerde, yeni sokaklarda tekrar buluşmak üzere. NABIZ Taksi hız kesmeden yoluna devam edecek.